Evet arkadaşlar, bugün yemekler benden. Hanıma söz verdim. Harika bir yemek yapıyorum. Önceden burada kuşbaşını, kuzu kuşbaşı etimi ayarladım. Böyle nedir, kekikti, biberdi falan. Heh, baharatladım.
Baharatladın.
Hatun çek burayı. Kırmızı biberle e, normal biber, köy biberi.
Evet.
Ne soğanı bu? Arpacık.
Arpacık soğan.
Arpacık soğanımız.
Çeri.
Domatesimiz çeri. Bir kısmını böldüm, bir kısmını tüm yapıyorum. Ee, bunu sarımsak, bu da iç yağ.
Sarımsak.
İç yağ. Bunların hepsi bir de ben Mustafa. Bunların hepsini şimdi çok güzel sevgimle e, birleştireceğim.
Birleştirecek. Bu arada ete zeytinyağı koyduk biraz, onu da söyleyelim.
Evet, eti lezzet katsın diye zeytinyağı koyduk. Ee, şimdi bunları birleştireceğim. Ondan son fotoğrafını göstereceğim size.
El salla bari.
El salladım.
<laughs>
Evet, şimdi tepsimiz hazır. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırınımıza vereceğiz. bir saat on dakika, bir saat on beş dakika fırında pişecek. Fıstık gibi olacak. İftarda bunu yiyeceğiz. Tepsimizin son halini göster hocam. Sarımsaklarımız, biberlerimiz. İşte çok güzel. Sanat, işçilik. Bak bunlar iç yağ, kuyruk yağı. Bunları da aralara serpiştirdik. Bak, e, bu var ya, Da Vinci'nin <laughs> şifresi bu. İşte bu.
Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, sanat eserimiz hazır. on numara beş yıldız. Kendi suyunu falan bıraktı. Şimdi inşallah iftarda bunu gömeceğiz.
Ağız tadıyla yedirmek nasip etsin.